Hayatta bazen öyle anlar gelir ki eski bakış açın yeni hayatını artık taşıyamaz. Merhaba, Yavuz Bağcı ben, elli iki yaşındayım. Ee, insan vücudunun sekiz temel sistemini destekleyen özel gıdaların global ölçekte e, ticaretini yapıyorum, dağıtım işini yapıyorum. Yeni nesil girişimciler yetiştiren bir ekosistemin yöneticilerinden birisiyim. Gerçek çok nettir. Yeni bir hayat istiyorsan eğer önce bakış açını yenilemek zorundasın. Çünkü aynı düşünceler seni aynı yere götürür durur. Hayatında eğer, dikkat et, böyle aynı şeyler sürekli olarak ama sürekli olarak karşına çıkıp çıkıp duruyorsa, böyle hep aynı sonuç, aynı döngü içinde dönüp duruyorsan eğer, sana şunu söyleyeyim. Mevcut yazılımı değiştirmen gerekiyor. Yeni ihtimaller, yeni yollar, yeni tanışmalar ancak yeni bir bakışla, yeni bir yazılımla görünür hale gelir. Eski bakış açısı seni geçmişine bağlar. Yeni bakış açısı ise seni geleceğinle tanıştırır ve bazen tek bir tanışma seni yıllardır aradığın o yeni bakışla buluşturur. Bu yüzden insanlar hayatlarını değiştiren fırsatları fırsat olarak değil, tesadüf olarak adlandırırlar genelde. Oysa hiçbir şey tesadüf değildir. Doğru zamanda, doğru insanla, doğru ortamda, doğru bir ekosistemle tanıştığında bakış açın genişler. Bakış açın genişlediğinde hayatında değişmeye başlar. Bugün yeni bir hayat isteyen ama eski gözlükleriyle hayata bakan çok sayıda insan var. Oysa yeni bir hayat, yeni bir bakış ister. Bu bakış bazen bir cümlede, bazen tanıştığın bir insanda, bazen de önüne gelen yeni bir ihtimaldedir. Ve belki de yıllardır ertelediğin bir rövanş tam da bu yeni bakış açısının arkasında duruyordur. Eğer yeni bir bakış açısıyla tanışmak, yeni ihtimalleri görmek ve rövanşa çıkmak istiyorsan özelden haberleşelim.